Hepiniz no breaking Roblox, no block playing block. Tamam yani diyor ki arkadaş işte bundan şundan ne diyor E C. Kolay. Abi kolay değilse yemin ediyorum seni döverim. Karabiber, tuz biber. Ne tuz biberi lan? Yemek açlığı. Açlık bok gider. Allah. Çüş. Kardeşimin şeyi işemesi sünnet olmasının şey be, bezelyesi. Bezelye, pırasa, mantı. Kuşadası. <laughs> Kuşadası dedim yere çakıldım. <laughs> Ben oraya şey koyacağım. Aslında abi ama sadece blok durmak yasak demiş. Aslında toprak da bloğa giriyor lan. Toprak da ne de olsa bir blok. Arnavut yeri. Sever misin? Tuzla beraber. Ezo Allah. Annem mantı yaptı. Bodrum'a gittik. Orada balık yedik. Ve sonra içecek olarak kola içtim. Aa kola dedim. Sevmedik kolayı. Pislik, kimse kolayı sevmez. Ben severim. Ta ta ta. <laughs> Blok. Allah kırdım lan. Neyse. Hata yapmış oldum. Bir hata yaptım. Olsun, ben buradan başlayacağım. Süper. Oh yeah. Lan. Oha buraya koymuşum bunu. Çok zevkli oldu bu. Allah belanı. Aa, aa, bir buçuk. Bir buçuk kalp. Son kalp. Abi oradan düşersem yemin ederim sana seni suçlarım. Blok kırma adını ettim orada harita olsun. Önemli olan park yapabilmek. <laughs> Önemli olan park yapabilmek dedim ya. Parkur yapabilmek. Da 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 da. Aa! Türk malı. Dur şöyle yapacağım, size de güldüreceğim. Türk malı ha, Türk malı hey baba bana para ver baba ne? Allah. Allah Allah. Allah sen iyiliğini iyiliğini versin. İyiliğini versin. İyiliğini versin. İyiliğini versin. Maşallah değmeyin. Maşallah diyeni döverim yorumlarda. Aslında dövmem ha. Sadece kızarım bana nazar değdiklerinde işte. Abi abi abi. Aa, aa, orada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Ne yazıyor lan orada? Bakayım okuyacağım. Go down to a ladder. Aa merdiven var. Aa uçuyoruz. La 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 la. La la la. Oye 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 lo lo lo. Allah çatısıyla gittim. Bu ne lan?
Şuraları kapat abi. Yaratık girecek içeri. Heh. Bak koş koş lan. Bak koş. Ne diyor? Why did you stop to read this signal? Stop diyor. Dur adam diyor. Bok duruyorum, ben gideceğim. Ne lan? Başka bir parkurla karşı karşıdayız. Ve Allah abi okçu var. Abi iki tane hem de ya. Oo! Ay ay ay. Red Bull kanatlandırır. Red Bull! Ne diyor? Allah chest. Ne, ne yazmış buraya? You can have a four root nothing trollolololol. Adam bize troll yapmış ya. Ne trolü lan bu? Allah Allah. Bücür olmasın. Bücür olmasın, başka hiçbir şey istemem. At, atma al. Patla. Kaç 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 kaç. La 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 lorke lorke lorke. Lor. Aa! Gelme! İnek ye, yedir şunu kendine. Allah belanı. Yedirmedi. İt köpek. Aa, aa, blok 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 var. Yardım edin komşular. Komşular yardım edin. Komşular. Git lan, git köpek. Öldüm. <laughs> Ya abi nasıl ölüyorsun ya? Ah bak küçük bir cürol. Gel lan. Aa! Aa! <laughs> Kafayı yedim şu an. <laughs> Geri git lan. Allah belanı. Oha oha. Abi difficulty kapat. Difficulty kapat. Heh. Teşekkürler. <laughs> Abi nasıl bir şey bu? Aha. Aa, rengarenk küpün içinde şey yapıyorum. Ne güzel. Ee. Angry Birds, Angry Birds, Angry Birds. Sarı kuştayım şu an. Angry Birds, Angry Birds. Yeşil kuş yok. Ama ne sarı var Allah seni. Eee şey yapacağım, hile yapacağım. Blok kırma dedi. Ben dört tane kıracağım. Dört taneden bir şey olmaz ki. En az on taneden bir şey olur. Hani dört az bir sayı. yirmi lira mesela daha çok. yirmi daha çok. on daha çok. E beş daha çok. dört az. dört az. Hı. Aa, Allah falan. Ya abi çıkaracağım şöyle ya. Ya sıçarım ben ya. Bu ne bu neyim? Lan Allah. Aa! Aa, araba çarptı. Dur. Heh. Anladım. İlk önce buraya lan dur. Allah senin iyiliğini. Neyse.
Bak buraya bunu dur. Hadi hile yap ya, boş ver. Şunu şuraya. Tamam. Size bir şarkı söyleyeyim mi? Tamam söylemem hadi. Son çıkış bu girdi vizyona. Ayrı bir tarzdan ayrı bir tarza. Yer yerinden oynayacaklar lan. Bir yürü git. Küçük şey. Bücür. Allah Allah. O hile yaptım. Ne güzel oldu. Hilem de güzel oldu yalnız. Sarı kuştayım bu arada. Sen devam ediyorum değil mi? Ya da bunu söylemeyeceğim size. Araba şarkımın ba Allah senin. Söyle bari. Bir kızı çok sevmiştim. Gitmiştim kaçırmaya. Camlar çelik camlar film. Cacar bir şahin ile kızın evinin önünde. Baktım ki iki züppe. Onlar da gelmişler kıza sürmeye. Şekilleri çok yerinde. Atlarında var Porsche, yanaştık bir de son sese. Dik dik baklar bize, camdan uzattık kafayı. Hayırdır ulan ibne, söyleyin bakalım derdiniz ne ki? Lavuklar güldüler bize. Baklar halimize hava mı atıyorsunuz? Boklu şahininize bir anda girdim tribe. Verdim sesi teybe. Agalayıp da vurdum drifte. Abarttı egzozun sesi. Dinlettim mahalleyi ve sonunda çıkıverdi. Mali tarım pederi hayırdır be gençler dedi. Gecenin bu saati. Ben senin kızını sevdim. Ona gönlümü verdim, şimdi istiyorum kızı. O kalbim hırsızı. Vermezsen eğer sen kaçırırım kızı. Lavuk Porsche'sinden indi. Gösterdi hediyeyi. Pırlanta haberi zikirle kandırdı pederi. Biz koyalı koyduk tabi. Kızı seviyor belli. Bütün şenlerin A M I N A K O Y I Y I M Neyim? Lay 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 lay. Bu kadar biliyorum. Aa, abi şu, şu, şu parkuru yemin ediyorum. Gerçekten blok kırdım ama burada. <laughs> Ama resmen haritanın ağzına sıçtım. Kuralları yapmadım olsun. Kuralsız da yaşamak gerekiyor. İlla kurallı yaşayacak diye bir şey yoktur abisi. Değil mi? Harda geldim yalnız, kırmızı. Hard Allah. Abi hala sarı kuştayım. Ne var lan bu sarı kuşta? Bak ne yapacağım ben. Abi yok yok. Yerine koyacağım, merak etmeyin. Allah o kadar da bırak kızan değil. O da kırardım. Yemin ederim haritanın ağzına edeceğim ben. Biz koyalım. Lan dur. Ta ta ta. Tamam. Ee, şimdi bak ben de ona troll yapacağım. Allah troll yaptım ben de sana. Al. Gör.
Göt seni. Lavuk. Göt lavuğu. Götten bacaklı. Oha lan daha o ikinci sıradaymışım ömrü. Dur. Ah. Ee, amca. Amca. Abi sıçarım lan. Bak. Aa, kreatif yapıyorum. Bak hile yapıyorum. Adam kreatif alıp yapabilirsin dememiş yani. Kreatif alıp yapamazsın dememiş. O zaman yapabiliriz. Tamam. <laughs> Dur. Şimdi. Troll yazıyorsun da benim dur. Bakayım. Troll ha ha ha. Çıldıracağım dur. Aa! Aşağı atlayacağım. Aa! Ölmedim lan. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bu sonuna gelelim. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.